Bakan Bey.
Yok yok. Karışmıyor şu an. Bitti. Dolayısıyla devreye gidiyor. Devreye gidiyor.
Sayın Bakanım çok lazımsınız.
Gönderdim. iki yüz elli ton.
iki yüz elli ton.
Evet.
dört ay.
dört ayda.
Yani iki Nisan'da dikimi gerçekleştirildi. yirmi Haziran'da hasat.
Ben bir de rejim yapıyorum. Anca böyle şeyler yiyebiliyorum. Ekmek yok, bir şey yok.
Bir de böyle alalım.
Cengiz, Cengiz.
Bu ucu yeşer, kızarmaz mı?
Sayın Bakanım.
Yayına başlayana kadar bir kilo domates yiyeceğiz. Üretimin yapıldığı, domates üretiminin yapıldığı ama aynı zamanda seracılığın en güzel uygulama, en iyi uygulama örneklerinin de sektöre ve vatandaşlarımıza öğretileceği bir mükemmeliyet merkezi. Erzurum'un İyi Partili milletvekili şöyle bir soru sormuş. Ya bu hükümetin aklı karışık, Sanayi Bakanı domates hasadına katılıyor diye. Tabii bizim aklımız karışık değil ama onlar maalesef Türkiye'de yerel kalkınmadan sorumlu bakanlık hangisi onun farkında değiller. Sakarya'da böyle güzel ürünleri yetiştirdiğiniz için sizi gerçekten tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Bakan.
Sağ olun arkadaşlar. Biraz geri. Erkekler müsaade etsin, biz bir sadece hanımlarla çekelim. Yok sen. Fatih Bey.
Arada alacağız, evet. Yok.
Basına, basına birer tane domates ikram edeceğim.
Oradan mı alalım? Geçin, geçin arkadaşlar.
Sen kimin fotoğrafı? Kavga etmeyin. Niye kavga ediyorsunuz?
Büyü bana denk geldi. Teşekkür ederim.
Ver biraz daha. Kim almadı? Sen aldın mı?
Alabilirsin. Teşekkür ederim.
Kim almadı? Sen aldın mı?
Ben aldım. Böyle bu tarafta.
Kim almadı?
Karşı taraf almadı.
Sen almadın mı? Domates sevmiyor musun? Menemen yapman lazım. Evet, hadi bakalım.
Efendim yürürken oradan oradan böyle alıyorum. Sayın Bakanım bu tarafa doğru biraz dönerseniz. Evet. Şimdi, şimdi alın.
Haydi yavaş yavaş.
Kardeşim ne yapalım?
Tamam.
Dar alan idare edeceksin.
Her gün domates yer insan burada.
Evet. Sağlıklı.
Paraya para demiyoruz yani.
Ben tarım krediye söylüyorum şimdi. Siz uygun fiyatı onlara veriyorsunuz.
Nasıl isterlerse bakalım. Bizim için ticaret önemli değil. Yani benim adam orada olsun. Ama o maksimum yaptık zaten. Piyasayı çok düşürünce piyasada biraz da bizim düşüyor.
Nerede? Bunun fidesi nedir abi? Isınması zaten yer altından.
Yer altından geliyor.
Kar marjın çok yüksek başkan.
Bakın modern dünyada bu. Dünyada modern iddialıyız yani. Dünyada modern bu.
İhracat yapıyor musunuz?
İnanılmaz oldu. Evet. İçinden bir şey geldi, hep geldi. İnsan suya içen içeri geldi,
Yerli.
De.